Olayı oraya taşıdım.
Artık yanında herhalde kahve çekirdeği mi taşıyorsun iyice?
Tabii yanımda taşıyorum artık çekirdekleri.
Abartma.
Yekten yutuyorum.
Çekirdekler var. Yanında da yapraklar duruyor. Ne alaka, hadi bakalım.
Hadi bakalım. Ne alaka biliyor musun? Çantaya baskı yapacağız. Unisex. Çok kolay bir şey yapacağız yine. Her zamanki gibi. Bu dokusuyla çantanın üzerinde o kadar güzel duracak ki sana anlatamam. Bu kahve çekirdekleri bir çanta haline gelecek. Koluna takıp gezebileceksin bununla. Öyle ben bana gelsin isterdim bu hediye söyleyeyim. Siz de çok sevdiğiniz birine gitsin isteyin bence.
Zaten geçen bölümden Star Wars'çular coşmuş.
Aa, evet ya, Star Wars bölümü. Ne kadar çok muhabbet çıktı oradan. Meğer ne kadar çok Star Wars'çu varmış. Çok sevindim. Merak edenler de çıktı. Bak Star Wars'a başlayanlar var şu an. Ya da işte bir iki bölümünü biliyorum ama bakayım diyenler var. Ki böyle bu şekilde giderse Star Wars tasarımları yaptığımız yeni bölümler de çekeriz. Hem zaten dokuz filmi anlatmaya bir bölüm yetmemişti.
Sende laf bitmez ya. E hadi başlayalım o zaman.
Hı, tamam. Bize nelerin lazım olduğunu göstermekle başlayayım mı işe?
E tabii ki.
Boş bir bez çanta. Bunu ben Eminönü'nden aldım. Diktirebilirsiniz. Ham bir kumaş, keten kumaş. Amerikan bezi diye de geçiyor. Üzerine baskı yapılabilir bir çanta. Bunu nereden bulabileceğinizi ben linkini açıklamalara bırakırım. Kumaş boyalarımız yine. Valla bu sefer sarı, yeşil, siyah getirdim. Ne yapacağımıza birlikte karar vereceğiz. Bir fırça ve bir kalem yine. Bunlar çok işimize yarayacak. Atık kağıtlar evdeki. Yine onları değerlendireceğiz şimdi. Olay nasıl kahve çekirdeğine geldi? Bence şöyle geldi. Hani vardır ya, bir şeyi çok düşünürsen ve çok istersen olur. Öyle bir, neydi onun adı? Şey diyorlardı ona. Pygmalion etkisi. Evet, Pygmalion etkisi diye bir şey var. Bir şeyi eğer ki sistemli bir şekilde sürekli istersen, düşünürsen onu, o olur. Bu sistemi uygulayan birçok insan var. Bir düşüncenin içinde sabit kalıyorlar. Bu düşünceyi devamlı yaşadıkları için, kafalarının içinde bu döndüğü için bu gerçekleşiyor. Bunu da işte Pygmalion etkisi diyorlar. Bizim bugünkü kahve çekirdeği birazcık buna benziyor. Hayatımızın içinde o kadar çok kahve var ki. Bugün bir avuç kahve çekirdeği bulduk, kalktık. Şimdi çantaya baskı yapacağız derken yok patates baskı mı yapalım, yok linol baskı mı yapalım falan derken kahve çekirdeği basmaya karar verdik çantaya.
Ya evrene enerji yolluyoruz diyorsun yani.
Evet, işte buna da Pygmalion etkisinde şöyle demişler. Bir şeyde beklenti varsa bir konuda o gerçeğe dönüşür. Diğeri de golem etkisi. Golem etkisi de aksini söylüyor. Bir şeyden vazgeçtiğin zaman o başına gelir diyor. Dur şimdi yavaş yavaş buna başlayalım. İlerledikçe bundan birazcık bahsederiz yine. Koyu yeşille başlayacağım.
E boyayı komple eline mi döktün? Parmak baskı dedikleri diyorsun.
Ha, merhaba arkadaşlar. bir C sınıfından Özden Halis Toprağım. El işi dersine hoş geldiniz. Kahve çekirdeklerinden bir tanesini alıyorum. Boyuyoruz.
Sonra bu çekirdeği çantanın üzerine bırakıyorum. Sonra hafifçe bastırıyoruz. Sonra kaldırıyoruz. Böyle dolduracağız kahve çekirdekleriyle burayı. Çünkü biz bu işleri sadece mutlu olmak için yapıyoruz. Keyif almak için yapıyoruz. Zevkine yapıyoruz, eğlencesine yapıyoruz. Bizi çok mutlu eden, yaparken bize keyif veren, bizi çok özgür hissettiren bir şeyi de çok sevdiğimiz birine hediye ediyoruz.
When the wind shifts in the ears and endless white noise getting down. When the cold sunshine rising.
Söylemeye çok gerek var mı bilmiyorum ama mutlu etmenin yolu mutlu olmaktan geçiyor ya.
Yani söylemesi kolay tabii.
Öyle ama.
Paradan haber var, para var mı?
<laughs> İşte her şeyin para olmadığını anlatıyoruz zaten burada.
Her şeyin para olmadığını mı anlatıyoruz? Biraz her şey para canım.
Evet, her şey... Hayır, her şeyin para olmadığını anlatıyoruz. Gerçekten de şu bez çanta on beş lira civarında. Belki o kadar bile değildi, hatırlamıyorum. Çok oluyor çünkü alalı. Kahve çekirdeği, kullanacağımız kadar kahve çekirdeğini belki bir liraya falan temin edebiliriz. Bir kumaş boyasına para vermek lazım. O da herhalde bir yine on beş lira civarı. Onun da linkini bırakırım aşağı. Ama burada asıl paha biçilemez olan, burada verdiğimiz uğraş
Ya para mutluluk getirmez diyorsun yani.
bahanesi olur en fazla.
Ya ben öyle düşünmüyorum ya.
Nasıl düşünüyorsun sen?
Ya paranın tabii mutluluğu getireceği kesin değil ama yani yokluğunda mutsuzluğu getireceği kesin.
Ben birazcık şöyle olduğunu düşünüyorum. Paylaşımla alakalı. Çok paran varsa veya hiç paran yoksa bunu kimle paylaştığınla alakalı mutluluk. İnsanız sosyal varlığız. Ne yaparsak yapalım, ne dersek diyelim tek başımıza değiliz.
Para olduktan sonra paylaşırsın canım. Önemli olan yokluğunda ne paylaşacaksın.
Çok paran olsa da paylaşacak insan bulamayabilirsin. Paylaşacak ruh bulamayabilirsin. Tadını çıkartamayabilirsin yani. Çok para içini rahatlığını sağlamaz. Buna kesinlikle inanmıyorum.
Yok zaten aynı şeyi söyledik aslında.
Hmm, evet.
Biraz karikatürize ediyoruz tabii ki.
Şu hikayeleri duymuyor muyuz yani? Ne kadar paramız yoktu, işte öğrenciydik, şunu yapardık, ederdik, şimdi işte iş sahibiyiz, bilmem nerede çalışıyoruz, şu kadar para kazanıyoruz falan ama ah ah o günler keşke olsa falan.
O biraz nostaljiden kaynaklanıyor. Yani insanlar geçmişi düşündükçe sanki o günler mutlularmış gibi hatırlıyorlar ama öyle bir şey değil.
Ben mesela herhalde ki geçmişle bağı en az olan insanım. Geçmişten bir şeyi özlemem. Bu bir yapı olarak yok bende. Genel olarak olduğum anı severim. Seninle şu muhabbet bence çok daha kıymetli. Şimdi de birazcık yaprakları yapalım. Yaprak baskıyı hatırlıyorsunuz değil mi tişörtten? Yaprağın arkasına boyayı sürüyoruz, sonra da onu basıyoruz. Şimdi yine aynısını yapacağız. Ben bunu pek sevdim. Bir de bunu kullanalım.
O tişörtler bana gelmedi zaten, göremedik.
İkisi de bende.
Aslında anlatmaya çalıştığım mevzu da o. Etrafımıza şöyle dikkatli baktığımız zaman çevre hediyelerle dolu.
When the wind shifts in the ears and endless white noise getting down. When the cold sunshine rays in your eyes, the mirror broken bound. Walk the street looking for friend of mine while waiting.
Bak döndük mü başa? Pygmalion etkisi. Zaman içinde gerçeğe dönüşen inanışlar. Beklenti varsa olur. Bence asıl yetenek mevzusu ne biliyor musun? Süreklilik, istemek, yapmak, sürekli yapmak. Bu da neye bağlanıyor? Bu sanatçıların ilham dedikleri mevzuya. Ben bir bankacıyım ve her sabah bankaya gidiyorum, mesai çalışıyorum. Sonra bir sabah uyanıyorum, kalkıyorum. Diyorum ki evet ben bir resim yapabilirim. Ve bu resim dünya tarihine geçecek bir resimdir. Hayır, böyle bir şey yok. İlham denen mevzu sürekli aktif olduğun zaman seni belli bir noktaya getirdikten sonra sana gelen fikir. Dene, yapmaya başla. Bir yerden sonra sen de yaparsın.
Let me feel when you're the other side.
Bu aralar meşhur olan bir şarkıda da dediği gibi istikrarlı hayal hakikattir.
Kimin şarkısı o?
Gaye Su Akyol galiba.
Let me feel, don't let me feel, just let me feel.
Secret, her sabah niyet ediyorum, evren bana bunu göndersin. Evren göndermiyor. Sen onun için aktif olduğun için artık hayatında onunla ilgili şeyleri seçiyorsun.
Ya mutlaka bir amacın peşinden koşacaksın tabii bir şey olması için ama başarı garanti değil.
Her sabah uyanıyorsun ve gün içinde bir şeyler düşünüyorsun. Çünkü o ya artık senin istediğin.
Hı hı.
Bununla ilgili sen düşündüğün için algın seçiyor artık onunla ilgili şeyleri. Ya da onunla ilgili bir şey gördüğün zaman oraya bakıp orayı dikkatlice dinliyorsun ya da izliyorsun. İster istemez geliştiriyorsun. Yani artık düşünce, zihin olarak aktifsin ya onun içinde. Sen hayatını çekiyorsun dedikleri mevzu. Hayatını çekmiyorsun. Zaten hayatın içinde artık var ediyorsun. O hayatın içinde var olmaya başladıkça sen onu seçmeye başladığın için o senin hayatına giriyor ve sonunda gerçekleşiyor. Sen çünkü artık onun içinde oluyorsun. Yani düşüncen öyle oluyor. Sen onu görüyorsun. O yola gidiyorsun. Daha küçük yaprağı da boyayalım. Onunla da baskı yapalım. Bu arada da biraz önce savunduğum her şeyi çürüten golem etkisinden bahsedeyim. Ben şimdi kafaları karıştıracağım. Seçim size bağlı. Diyor ki bir şeyi çok istersin, çok istersin, çok istersin ama olmaz. Ne zaman ki ondan vazgeçersin, artık onu düşünmezsin. O zaman o sana gelir. Bunu en çok nereden hatırlarız? Murphy kanunları. Hatırlıyor musun Murphy kanunlarını?
E biraz.
Eğer ki bir otobüs bekliyorsan otobüs durağında ve otobüs saatlerdir gelmiyorsa, sen en sonunda aman bu otobüs nasıl olsa gelmeyecek der bir sigara yakarsan o otobüs gelir. Golem etkisi de diyor ki evren diyor sen vazgeçtiğin anda işlemeye başlar. Sen boğma bırak, rahat bırak o sana gelsin diyor. Mesela birinden çok hoşlanıyorsun, tamam mı? Deli gibi istiyorsun ki onunla iletişim kurasın, onunla konuşasın ama ondan hiç ses çıkmıyor, hiç pas vermiyor sana. Sonra sen bir akşam Diyorsun ki tamam artık ya bıktım. Uğraşmayacağım artık, beklemiyorum. Belli ki ondan bana haber gelmeyecek. Bırakıyorum, azat ediyorum artık. Aklımdan, kalbimden, gönlümden çıksın diyorsun. Hop kızdan mesaj geliyor. Ya da çocuktan, artık bilemem. Ki bu da başına gelmiştir bence birilerinin.
Biraz Forrest Gump'a bağladık ya. Hayat böyle bir kutu çikolata gibidir falan filan muhabbetlerine artık. <laughs>
O kadar çok geyiğe meyilliyiz ki.
Evet.
Artık.
Artık kısa cümleler kuruyorum diyorsun yani.
Niye inandırıcı değil mi? Son çekirdeği de basıyorum. Bu son olsun. Bu birazcık kuruyacak. Ben o sırada ellerimi yıkayacağım. Sonra arkadan ütü basacağız.
Tamam, elleri bir yıka, bir yere dokunma.
Ütü. Ütü mevzusunu da hatırlıyorsanız boyayı sabitlemek için, boya çıkmasın diye.
Hadi git gel.
Bir şeyi çok istersen olur demiştim ya Cem.
Hı.
Şimdi gözlerim kapalı, tamamen kalp gözüyle kahvemi bulacağım. Kahve çok istiyorum ya şu an. Galiba bu kahve...
Adeta sihir ya vallahi billahi.
Bak gördün mü? Kahve istedim, kahve geldi hayatıma.
Aa, David Copperfield.
Ve arkadaşlar bundan bahsettiğim yeni kitabım iki ay sonra raflarda olup kitap yazmayan bir ben kalmıştım. Ben de kitap yazayım. Gözleriniz kapalı kahveyi bulabilirsiniz. Kitabın başlığı bu.
Hı. Yani gözlerimi kaparım, vazifemi yaparım diye bir...
<laughs>
Tam bu vesileyle Haldun Taner'i de anmış olalım.
Ne güzel oyundu o da. seksenlerin başında mı, yetmişlerin sonunda mı ne yayınlanmış da yazılışı yine böyle altların başı aslında. bin dokuz yüz altmış belki üçtür, belki dörttür, belki beştir. Güzel oyundu ya.
Hı.
Vicdani ile, Vicdani ile Efruz'un hikayesi. Bak nereden nereye muhabbet yine.
Vallahi bravo ha. İyi hatırladın onları.
Hatırlarım. Ve bu çanta yine bu hafta birine hediye gidecek. Bakalım. Bu hafta sorduğumuz sorunun cevabını bilip de yorumlarda en çok beğeniyi alan doğru cevaba bu çantayı yine göndereceğiz bu hafta. Hmm. Hatırlarsak tersinden. İçine yine boya geçmesin diye kağıt. Haydi dolduralım çantayı. Sevgili üniversite öğrencisi arkadaşlarım, sevgili işe giden arkadaşlarım. İkimiz de bir tur denedikten sonra bunu size göndereceğiz.